Ege ve Akdeniz bölgeleri için sıcak hava uyarısı yapıldı. Ayrıntılar İzmir'de bulunan A Haber muhabiri Sefer Ayçe ve konuğunda.
Teşekkürler Can Okanar. Evet, geçtiğimiz 7 yıl dünyada sıcaklıkların en yüksek olduğu 7 yıl olarak kayda geçti. İşte Temmuz, Ağustos aylarına girdik. Temmuz'un ilk haftası sıcaklıklar artıyor. 40'lı dereceleri bulacak mı? Bu soruları işte Meteoroloji İzmir 2. Bölge Müdür Yardımcısı Rüştü Kırbaç'tan alacağız. Yayınımıza hoş geldiniz. Efendim, ne olacak bu hafta? Sıcaklıklar artıyor. 40'lı dereceleri görecek miyiz?
Evet. Geçtiğimiz hafta sonundan itibaren bölgemizi etkilemekte olan sıcak hava dalgası önümüzdeki 4 gün boyunca da etkisini devam ettirecek. Bu sıcak hava dalgasından dolayı da bölgemizin kıyı kesimlerinde, özellikle iç kesimlerinde 40 derecelere ulaşan sıcaklıklar kaydedildi. Bu değerler normal uzun yılların maksimum sıcaklık ortalamalarının üzerinde olup ama ekstrem değerlere ulaşmadığını görüyoruz. Fakat maksimum değerler uzun yıllar ortalamaların üzerinde seyretmeye devam ediyor.
Peki efendim, bölgemize bakarsak eğer diğer illerde nasıl olacak, detaylar neler?
Özellikle bölgemizin Aydın, Manisa ve İzmir'in iç kesimlerinde bu sıcaklık değerlerinin 40 dereceye ulaşmasını bekliyoruz. Ve sıcak hava dalgasıyla birlikte aynı şekilde rüzgarın da kuzey ve kuzeydoğu olmasından dolayı düşük nem değerlerinden dolayı bu sıcaklıkların etkisini devam ettirmesini bekliyoruz.
Tabii özellikle geçtiğimiz gece İzmir'de 21.45'te Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre 30.9 derece sıcaklık oldu. Bu da tabii ki yüksek bir değer. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzdeki günler, 4 günlük, 5 günlük değerler nasıl olacak?
Gündüzleri maksimum sıcak değerleri yüksek olmasıyla birlikte geceleri de yine de 24-25 derece sıcaklar ölçülmekte. Bu da bunaltıcı bir hava yaratmaktadır. Bu sıcak hava dalgasının önümüzdeki 4 gün boyunca hafta sonuna kadar etkisini devam ettirmesini bekliyoruz. Yine İzmir'in iç kesimleri, Manisa ve Aydın'da özellikle 40 dereceleri bulan merkezlerimiz olacaktır.
Peki efendim, tabii bu yüksek sıcaklıklar bazı riskleri de getiriyor. Hem çevremiz için hem de insanlar için ne tür uyarılar yapacağız?
Öncelikle vatandaşlarımızı şu şekilde uyarmak istiyorum. Bu görmüş olduğunuz 7 günlük raporumuzda da görüldüğü üzere yağışsız ve sıcak bir hava bölgemizi etkilemeye devam edecek. Bu sıcak havanın saat güneş ışınlarının 11 ile 16 arasında dik olarak geldiği saatler arasında özellikle yaşlılarımızın, kronik rahatsız olan vatandaşlarımızın ve çocukların güneşe maruz kalmamalarını, direkt güneş ışığına maruz kalmamalarını rica ediyoruz. Aynı şekilde söylediğim gibi kuzeyli ve kuzeydoğulu rüzgarların etkisiyle hem yüksek sıcaklık hem de düşük nemden dolayı özellikle orman alanlarında piknik yapılmaması, orman yangınlarına dikkat edilmesi ve Vatandaşlarımızın bunlara dikkat etmesini önemli rica ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı. Evet Can Okanar, Ege ve Akdeniz'de sıcaklıklar yükseliyor. Detayları Meteoroloji 2. Bölge Müdür Yardımcısı Rüştü Kırbaç'tan aldık diyelim. Sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.